Arkadaşlar şimdi P U B G oynayacağız. P U B G bayağıdır oynamıyorum iş yani. Size video atmıyorum. Normalde video atmıyorum ama normalde P U B G oynamıyorum bazen yani. Bayağıdır oynamıyorum yani. Şimdi girsem de biraz bir leş alsam maça gireceğim arkadaşlar. Size biraz oynam oynayayım. Oynamak istiyorum. Şimdi şuradan geldik. Burada şurası. Arkadaşlar bu mod çok güzel ya. Bu modda artık neydi? Kat katana var. E, onun adı neydi? Küçük bir tane paraşüt gibi şey var. Sonra onun bir tane şey var. Onun neydi? A gelmiş. Eskiden bir tane A gelmişti ya. E, o A gelmiş. O şey katana gelmiş. O süzülme şeyinden var ya. İşte bir tane süzülüyor ya. O gelmiş. Yani yine çok güzel. Zaten şey vardı da o ne örümcek ağı. O vardı da zaten ama şey diğer ikileri yoktu. Ha bir de klonlanma var ya, klonlanma mükemmel ya. Sadece bir sıkıntısı var. Biraz da gücü olsaydı klonlanmanın güç şeyi var. Çok durunca kendinin gücünü şeyi kapatıp kendi modunu, kendi şeyine geçiyor. Şimdi başlayalım. Kendi kendi dönüşü, kendininkine dönüşen. Şimdi başlasak. Biraz oynayacağım ya. Arkadaşlar siz kaç parmak oynuyorsunuz? Ben dört parmak oynuyorum. Yani içimizde bayağı kişi dört parmak oynuyordur da böyle bazı kişiler de şey iki parmak. İki parmak eskiden ben dört parmak nasıl oynuyor, oynuyorlar diye şey yapmıştım. Sonra heves ettim, böyle birkaç gün oynamaya çalıştım, oynamaya çalıştım. Sonra bir hafta var ya, bir hafta sonra var ya bir oynadım çatır çatır. Sonra hala da dört parmak oynuyorum. Çok iyi ya. Şimdi girse bu da. Ay. Arkadaşlar saat kaç? Nedir? Arkadaşlar video falan yüklemeye çalıştım. Yüklemedim. Beğenmedim video, diğer videoları. Şey yaptım. Diğer videoları yapacaktım. Normalde okuldan gelir gelmez video ekleyecektim ama o videoları beğenmedim. Sildim. Sildim. Şurada inşallah ölmem de neyse.
Ya arkadaşlar bu ne ya? Burası çok kötü ya şu. Lan çık takipten. Etrafıma toplanın. Ben senin etrafına neden toplanıyorum? Düşman mı var? Ne? Bu uçan sahibi otuz sekiz R P'si olarak uçan sahibi. Normalde yüz falan oluyor da neyse. Ee, komando. Oo, komando. Hop böyle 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 bum bum bum. Ya siz hepiniz şeye mi gittiniz ya? İki numaranın yanına mı gittiniz ya? Şimdi öyle söylüyorum, ölüyormuşum. <laughs> Ne gülüyorum. Böyle böyle böyle. Oh man. Böyle böyle. Ay. Etrafı da oyun yüklenmedi ki. Burası ev. Ha, şurası ev. Lan. Oh çok şükür. Hayır. Koş. Arkamdan gelme lan. Ölmek istemiyorum ya. Ne sen silah nasıl aldın? Ha, bu başka birisi. Neyse. O canlanma kartım var. Şu şeye atlayacağım ya. Roza mı? Yok. Şuraya atlayayım. Bence şuraya atlayayım ya. Evet bence de oraya atlayacağım ben ya. Balık balık balık. Aa, bir iki numara bir numara. Ha sen orada canlanma kartın yok. Arkadaşların illa seni kurtarması lazım. Ya da oyun ilk başladığın için sana şey veriyor ya, direkt öldüğün anda o şeyin var ya. Onu veriyor lan. Geçiyordum. Buradan geçmiş. Neyim var? Ay inşallah U M P var. Tabii. Neyim var? O gözükmüyor ki. U M P mi M dört mü? Neyim var? Gözükmüyor zaten.
Burası ne? Burada eşya yok. Ama U M P'ymiş o da. U M P'yi ben çok seviyorum. Bekle ben burası da çok düşmüş. Şimdi gitsek de burada eşya yok ki ya. Öf. Ya bu ne ya? Gel burada. E, zaten silahım da yok. Şunu bile alamıyorum. Ne? Bunlar da mı gelmiş? Oy, ama otuz para istiyor ya. Öf. Eşya yok ki burada. Dedim ki burada şimdi şu yer altına inen şeyler var ya. Ha. Yer altına inen şeyler var ya. Oraya inerim var ya, bir el loot toplarım. Loot o uçakmış. Bu. Bu dünyanın çok iyi bir ev. Şimdi bunun içinden kesin M dört çıkacak var ya. A V M, A V M çıkacak var ya. İçinden öyle bir A V M. Bak. A V M çıktı. Aa bak A V M çıktı. Benim amına koyayım. Bu ne ya? Bu ne ya? Bu ne? Çüş. O ne? Ha, kaya. Kaya. Bu ne? Bak burada yaprak uzun gözüküyor. Buradan çektim mi yok. Bu ne ya? <laughs> Oğlum ya. Ya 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 ya. Canım sıkıldı. Zaten bu yetmiş sekiz kişi mi? Lan ben nereye gidiyorum? Evler var mı burada evler? Ay ben burada ev bulamam ki, imkansız. Şuraya gitmem lazım illa. Burada okyanusa gidiyorum ben buradan. Okyanusa. Arkadaşlar bak geçen şuradan gidiyordum şöyle, dedim ki buraya gideyim, çok uzak burası. Gittim bir baktım şöyle şuraya gidiyorum. Şuraya gidiyorum, o şeyin şurada normalde çıldırdım, bir de yürüyorum ha.
O değil mi o? Bunu gördüm. Nasıl seviyor sana? Bir araba. Oy çok şükür evler. Allah'ım sana şükürler olsun ev ya. Ama araba yok ki. Araba olsa ya bir güzel olur var ya. Araba hem de. Ya abi şu çoraplar neden kaldır diyor. Şu evde hep var. Çıkıyor. Ama kaldırması iyi oldu. Çünkü kaldırılmasaydı bu Spiderman şeyi gelmiyor. Yani ya bu da da ne dalıyorum ya. Arasında domates, biber, patlıcan varmış. Ha bu da bunu alırım daha iyi ya. Bisiklet. U M P. Buradan sen bir iş çıkacaksın. Tamam bu silahtan. Tamam. Yok. D B S. Seni bir gün almayacağım. Oh man. Adamlar da Groza almış. Biz U M P A K M. Adam Groza almış. Groza. Groza'yı nereden bulduysa. Sağlık eşyaları. O ne lan? Ay baba. Kaya mı lan? <gasps> Araba. Hmm.
Oh. Oo. Aa, yapma, yapma. Çok sevindim. Ya çok zor. Çok zor P U B G. Neyse hadi girelim P U B G'ye. Gel bakalım. Hadi gidelim. Balirolix hadi do. Lan iki numara da öldü. <laughs> Ben de öleceğim birazdan. Ben de ölebilirim. Ben gidiyorum iki numarayı kurtarmaya. Arkadaşlar bayağıdır ses çıkartmıyorum. Yani duyabilirsiniz. Şu an çok ses çıkarttığım için duymuyorsunuz bazenleri. Yani bazen ses çıkarıyorum, bazen de çıkarmıyorum.
Kanka bir numara. Bir numara adam var. Bir numara var. Görüşürüz arkadaşlar. Oyun biter.